Emekli olmaya hak kazananların aklındaki soru, emeklilik dilekçesini ne zaman vermeliyim? Habertürk yazarı Ahmet Kıvanç'a soracağız. Ahmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Evet, emeklilik için en doğru zaman ne zaman? iki bin yirmi dört mü, iki bin yirmi beş mi?
Ee, evet, öncelikle hayırlı olsun e, dileklerimi iletiyorum. Hoş geldiniz Habertürk'e.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
Emeklilik dilekçesini iki bin yirmi dört yılında vermek daha avantajlı Ayşe Hanım. iki bin yirmi dörtte vermekle iki bin yirmi beş yılında vermek arasında bu yıl çok büyük bir fark ortaya çıktı. Geçmiş yıllarda da fark vardı ama bu kadar yüksek değildi. Bu yıl farkın yüksek olması Haziran ayındaki yıllık enflasyonla Aralık ayındaki yıllık enflasyonun çok arasındaki farkın çok yüksek olmasından kaynaklanıyor. Haziran ayında yıllık enflasyon yüzde yetmiş iki idi. Hı hı. Bu yılın sonunda beklenen yıllık enflasyon ise yüzde kırk iki olacak. Yani aradaki fark bu kadar açılınca dilekçe tarihine göre emekli aylığı arasındaki fark da açıldı. Orta vadeli programdaki enflasyon hedefi ve gayri safi yurt içi hasıla hedefi e, tutarsa e, beklentimiz e, yıl sonunda, yani iki bin yirmi dört yılında dilekçe veren kişiyle iki bin yirmi beş yılında dilekçe veren kişi arasında emekli aylığı bakımından yüzde otuz iki oranda bir fark ortaya çıkacak Ayşe Hanım.
Bu çok fahiş bir fark değil mi?
Çok e, fahiş bir fark, e, çok yüksek bir fark. Yani e, diyelim şu anda E-Devlet'te e, emekli aylığınız otuz beş bin lira olarak e, görünüyor. Hı hı. E, dilekçeyi e, otuz bir Aralık tarihine kadar verirseniz bu aylığı alabileceksiniz. Ama bir Ocak tarihinde verdiğiniz zaman, bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde verdiğiniz zaman yirmi altı bin beş yüz liraya düşüyor. Yani arada sekiz bin beş yüz liralık bir fark var ve bu ömür boyu alınacak emekli aylığına da yansıyacak e, oransal olarak.
Çok büyük.
E, sürekli e, alacağı aylığı etkileyecek. E, emekli aylığı daha yüksek olan kişiler de var.
Peki Ahmet Bey, şunu soracağım. Ee, evet ama aradaki farkı anladım. Yüz binlerce insan aynı anda emeklilik dilekçelerini verirse bu sistem için e, ne gibi sonuçlar doğurur? Hem e, S G K için hem işverenler açısından nasıl bir ortama e, girmiş oluruz? E, özellikle istihdam konusunda.
Evet, çok doğru. Ee, çok haklısınız. Yani yüz binlerce, geçen sene zaten iki milyon kişi emekli oldu bir anda ve hem sosyal güvenlik sisteminde işte bir taraftan emekli aylığı harcamaları arttı, bir taraftan prim gelirleri azaldı.
Evet.
Niye? Çünkü çalışan sayısı azaldı. Ee, Bu, bu yılda yine yüz binlerce kişi aynı anda emekli olursa yine ikinci bir E Y T sonrası ikinci bir dalga olmuş olacak. Bu hem Sosyal Güvenlik Kurumu'nun emekli aylığı giderlerini artıracak, hem gelirlerini azaltacak. Bir taraftan da iş dünyasının, işletmelerin Deneyimli personel kaybına yol açacak. Yani bu da çok önemli bir husus. Sadece çalışanları etkilemiyor, iş dünyasını da etkiliyor.
Ve tabii bu arada işverenler de, değil mi? İşverenler de ihbar tazminatlarını ödeyecekler. Dolayısıyla e, onlar da biraz sıkışacak gibi duruyor, değil mi?
Tabii işveren de kıdem tazminatını ödeyecek, işte başka ödemeleri olacak, yani daha sonra yapacağı, normalde daha sonra yapacağı ödemeleri şimdi yapması gerekecek.
Evet.
Bir taraftan da işte deneyimli personelini kaybedecek. Bunların hepsi bir yük, hem sosyal güvenlik açısından hem de işletmeler açısından, işveren açısından bir yük oluşturuyor.
Hı hı.
Bundan dolayı da bir çözüm arayışı söz konusu Ayşe Hanım. Nasıl bir çözüm olur şeklinde, yani bunu nasıl engelleyebiliriz? Hem Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ortaya çıkacak bu yükü azaltalım, önleyelim. Hem vatandaşın mağdur olmasını önleyelim, hem de işletmelerin mağdur olmasını önleyelim. Bunları sağlayacak, dengeyi sağlayacak bir çözüm arayışında. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı epeyce önce bu çalışma başlatmıştı bu konuyla ilgili.
Evet.
Diğer ilgili kurumlar da bu çalışmaya katılıyorlar şu anda. Bir hazırlık devam ediyor Ayşe Hanım, sorunu çözmek için.
Ama çok da çok da vakit yok, değil mi? Evet, çok da vakit yok. Aa, netice itibariyle en geç otuz bir Aralık'a kadar yüz binlerce insanın e, emeklilik dilekçesini vermesi gerekiyor. Hükümetin işi zor. Bu arada dün haber hattında da aktarmıştık. Orta vadeli programda çalışan emeklileri de ilgilendiren bir bölüm var. O da sosyal güvenlik sisteminde Hı. denge sağlanması için bazı seçenekler üzerinde e, çalışılıyor. Nedir bu seçenekler? Bunun detaylarını biraz bize aktarır mısınız? Yani emeklilerden, çalışan emeklilerden genel sağlık sigortası alınması mı gündemde?
Evet. O, o konu evet önemli bir konu, tartışılıyor Ayşe Hanım, ama bu hususta ilave etmek istediğim merak edilen bir ayrıntı var.
Buyurun.
Onu isterseniz izninizle aktaralım.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi bu telafi edici düzenlemeden bahsettik, yani nasıl bir telafi edici düzenleme olduğunu merak ediyor insanlar. Orada şöyle bir formül, seçenek ön plana çıkıyor. Emekliliğe hak kazanmış olup da çalışmaya devam eden kişilerin e, emekli aylığındaki düşüşü önleyecek bir formül e, üzerinde konuşulan bu. Yani tekrar ediyorum, çal, e, emekliliğe hak kazanmış olup çalışmaya devam eden. Yani örneğin otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle emekli olmaya hak kazanmış ama o tarihte emekli olmamış, o tarihe kadar çalışmaya devam ediyor.
Hı hı.
Bu kişi üç yıl sonra, beş yıl sonra da emekli olsa iki bin yirmi dört yılındaki bu seviye korunacak. Buradaki bir düşüş söz konusu olmayacak. iki bin yirmi dörtten yirmi beşe geçerken ki bu düşüş söz konusu olmayacak.
Ha.
Bu yönde bir hazırlık arayış söz konusu. Henüz nihai kararı verilmiş değil. Bir kanun değişikliği yapılması gerekiyor. Yasal düzenleme yapılması gerekiyor. Muhtemelen Kasım ayında tamamlanır diye düşünüyorum. Çünkü işletmeler de bekliyor, çalışanlar da bekliyor. Önlerini görebilmek açısından. Şimdi sizin sorunuza gelince genel sağlık sigortası primiyle ilgili.
Evet.
Şimdi sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliğinin sağlanması, güçlendirilmesi konusu hep gündemde biliyorsunuz Türkiye'de.
Evet.
E Y T öncesinde de gündemdeydi ama E Y T sonrasında daha da önem kazandı. Bu kapsamda neler yapılabilir, nasıl bir nasıl güçlendirebilir şeklinde arayışlar var. İşte emekli çalışanlardan genel sağlık sigortası primi kesilmesi de bu konudaki arayışlardan birisi. Bu konuda da henüz bir verilmiş karar yok. Konu tartışılıyor bir öneri aşamasında. Ama öneri kabul edilirse, hayata geçirirse muhtemelen e, emekli olduktan sonra çalışanlardan beş puana kadar bir prim e, kesintisi, genel sağlık sigortası primi kesilmesi söz konusu.
Evet. Pekala.
Yalnız bunun da bir şöyle handikapları var Ayşe Hanım.
Biraz toparlayabilirsek Ahmet Bey.
Şimdi genel sağlık sigortası Tabii genel sağlık sigortası primi niye alınıyor? Ee, sağlık hizmeti verilmek için alınıyor. Ee, ama emekli kişi zaten sağlık hizmetinden yararlanıyor.
Tabii.
Bu kişiden genel sağlık sigortası primi kesilirse emekli çalışanlardan kayıt dışılığa yönelme riski var.
Mutlaka.
Bunu da göz önünde bulundurmak gerekir diye düşünüyorum.
Olayı e, takip edeceğiz tabii ki sizin yazılarınızdan da. Ahmet Kıvanç, çok teşekkür ediyoruz e, aktardığınız bilgiler için.